Selamun Aleyküm. Bugünkü dersim La Tensur. 14. dersim 9. kayıt olacak bu. 14. dersimde La Tensur yardım etmesin çalışacağım. Hemen kısaca bir hatırlatmayla başlayayım yine dersime. Nasara fiili mazi geçmiş zaman demiştik. Fiili muzari yensuru şimdiki geniş ve gelecek zaman. Mastar nasran kök dediğimiz her şeyin oluşturduğudur. İsmi fail nasirun, fail işi yapan. İsmi mef'ul mensurun yardım olunan demiştik. Cehdi mutlakta lem yensur dedik. Yardım yapmadı. Cehdi mustağrakta lemma yensur henüz eklemiştik. Henüz yardım etmedi. Gördüğünüz gibi. Nefi halde ma yensuru demiştik. Şimdiki zamanda olumsuzluk veriyordu. Nefi istikbalde la yensuru dedik. Gelecek zaman olumsuzdu. 10. Emsilede tekitli nefi istikbal demiştik. Len yensur asla yardım etmeyecek. Emri gayip li yensur yardım etsin. Emri hazırda unsur dedik, yardım et. Nehi gayip çalışmıştım geçenki dersimde. La yensur yardım etmesin. Ve bugünkü dersim nehi hazır. La tensur. Şöyle baktığınız zaman hemen hemen aynı gibi gözüküyor. Bir Y'yi T yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. La yensur sonu yine aynı cezimli. La yensur burada da yardım etmesin, la tensur diyoruz bugünkü dersimizde. Evet, şimdi devam edeceğiz dersimize. Şurada yine bir Nasara'yı devam edelim. Nasara yensuru nasran nasirun mensurun lem yensur lemma yensur ma yensuru la yensuru len yensura liyensur unsur la yensur. Son dersimizde la tensur neyi hazır. Evet. Fiili mazi, fiili muzari, mastar, ismi fail, ismi mef'ul, cehdi mutlak, cehdi mustagrak, nefi hal, nehi istikbal, tekitli nehi istikbal, emri gayip, emri hazır, nehi gayip ve bugünkü de nehi hazır. Peki nehi hazırı şöyle bir görelim. Nehi hazır. La tensur. Yardım etme.
Karşıdakinden bir işin yapılmamasını istemek. Karşı taraftan bir işin yapılmamasını istemeye yani yasaklamaya denir. Fiili muzarinin başına lam harfi getirilerek sonu cezmedilir. Fiili muzarinin baş harfi olan y, T harfine çevrilir. Şimdi bir olumlusunu bir de olumsuzunu yazalım. Yani yardım et diyelim. Unsur. Yardım etme diyelim. La tensur. Hemen yazalım. Unsur. Unsur. Neydi unsur? Yardım et. Et. Şimdi bugünkü dersimiz etme diyeceğiz. Yardım etme. Olumsuzu. Pardon. La. La tensur. Yardım etme. La tensur. Yardım etme. Böyle. Unsur dediğimiz zaman yardım et. La tensur. Yardım etme. Şimdi her zamanki yaptığımız örneklerle devam edelim. Ne diyorduk şimdi? Şekara yeşkürü şükran şakirun meşkurun diye gittiğimiz şekara fiilinden şükretme diyeceğiz şimdi. Nasıl yazacağız? Hemen geçelim şuraya. La. La teşkur. La teşkur. Nedir? La teşkür. Şükretme.
Yani la teşkür, şükretme. Diğer bir dersimizde devam edelim. Örneğimizde. Evet, ketebe yazmaktı. Yazma diyeceğiz. Ne diyeceğiz? La tektüb. La tektüb. La yazma dedik şimdi. Ketebe yazmaktı. Yazma. Feale yapmaktı. Yapma diyeceğiz şimdi. Yaptı. Yapma diyeceğiz şimdi. Ne diyeceğiz? La tef'al diyeceğiz. Hemen yazalım. Sığar mıyız buraya? La tef'al. Hemen renklerini de değiştirelim. Yapma. La tef'al. Yapma. La teşkür, şükretme. La tektüp, yazma. La tef'al, yapma. Neydi? Bir örneğimiz daha vardı sürekli çalıştığımız. Gafera yağfiru bağışlamaktan geliyordu. La teğfir. Bunu da yazalım. La ne dedik? La teğfir. Teğfir. Hemen yazalım. La teğfir. Bağışlama.
Bağışlama diyor. Evet, örnekleri tekrar geçelim. La teşkur şükretme, la tektüp yazma, la tef'al yapma, la teğfir bağışlama. Evet, burada da yazmıştım aynısını. La tensur, la tektüp, la teşkür, la yef'al, la teğfir diye aynısını yazmıştım. Şimdi bir örnekle devam edelim. Hemen şöyle başlayalım. Feemmel yetime feemmel yetime fela tekhar tekhar ve emmes saile fela tenher diyeceğiz. Ve emmes saile fela Tenher. Evet. Hazırdan çalışmaktansa kendin yazarak çalışması daha güzel diye her zaman da söylüyorum, değil mi? Şimdi ne yazdık? Feemmel yetime felâ tekhar. Yetime gelince sakın onu kırma. Felâ tekhar. Sakın onu kırma. Yani azarlama. Felâ tekhar. Azarlama. Feemmes sâile felâ tenhar. Sakın onu geri çevirme. Senden bir şey isteyene gelince sakın onu geri çevirme. Asla onu boş çevirme. Yani biraz daha açılabilir. Feemmel yetime felâ tekhar ve emmess sâile felâ tenhar. Peki tekhar, tenhar nereden geliyor? Bir de bunu açalım. Şöyle bir. İşte Kahira'dan geliyor. Aynı söylemiştik. Tekhar, sakın onu azarlama diye tekhar buradan, Kahira'dan geliyor. Şimdi Kahira'ya bir bakalım.
Kahera, yağfiru, yekheru, kahran, kahirun, mekhurun, lem yekhur, lemma yekhar, ma yekheru, la yekheru, len yekhera, li yekhar, ikhar, la yekhar, la tekhar. Ne dedik? Burada da kahera, kahera azarlama, kınama manasında. Yekheru aynen Nasara'dan düşündüğümüz zaman azarlar, azarlayacak gibi üç manaya geliyordu. Kahera azarlamak, burası mastarımız. Ondan sonra kahirun azarlayan, mekhurun kınanan, lem yekhar azarlamadı, lemma yekhar henüz manası katıyordu bu da, henüz azarlamadı. Ma yekhar azarlamıyor, la yekharu azarlamayacak, len yekhara asla, asla katıyordu bu len, asla azarlamaz. Liyekhar azarlamaz. Üçüncü şahıstan, tekil üçüncü şahıstan istiyordu. Azarlasın. La yekhar. İkhar azarla, emri hazır. La yekhar azarlamasın. Üçüncü tekil şahıstan istiyordu bu da. Azarlamasın diye. Ve bugünkü dersimiz la tekhar azarlama. Karşı taraftan bir işin yapılmasını istemekti. Bugünkü dersimiz buydu. La tekhar. Evet, devam ediyoruz. Evet, olumlusunu, olumsuzunu örneklerle anlatmıştık burada. Fiili muzari'nin baş harfi olan Y harfi T harfi ile değişecek demiştik. Harfine çevrilir. Olumlusu unsur, yardım et diyorduk. Unsur, yardım et. La tensur. Bugünkü dersimizde yardım etme. La tensur. Şurada hemen yazmıştık yardım etme diye. La tensur. Peki örneklerimizi tekrar geçersek. La teşkür, şükretme. La tektub, yazma. La tef'al, yapma. Neydi son örneğimiz? La teğfir, bağışlama. Bağışlama.
Evet, Emsileyi Muhtelife'nin 14. sigasını da bugün yapmış olduk. 24 sigadan 14'ünü yaptık. 10 sigamız kaldı. Ondan sonra da Allah nasip ederse bina dersiyle devam edeceğim inşallah. Nehi hazırı yaptık. La tensur dedik, yardım etme. Nasara fiili maziydi, yardım et. Yensuru fiili muzariydi, yardım ediyor, eder, edecek diye. Nasran mastar kök idi. Nasirun ismi faildi, yardım işini yapandı. Mensurun ismi fail, yardım olunmuştu, olunandı. Lem yensur cehdi mutlak, yardım etmedi manasını veriyordu. Lemma yensur henüz yardım etmedi ama yardım edebilir diye bir açık kapı bırakıyordu. Henüz manası ekliyordu. Nefi haldi ma yensur, la yensuru nefi istikbaldi. Len yensur tekitli nefi istikbaldi. Li yensur yardım etsin, üçüncü tekil şahıstan istiyorduk, emri gayip olmayan kişiden. Unsur yardım et manasındaydı. Emri hazırdı. La yensur nehi gayipti, yardım etmesindi ve bugünkü dersimiz söylediğimiz gibi la tensur nehi hazırdı. La tensur. Evet, yardım etsin manasındaydı. Nehi hazırdı. Bugünkü dersimizde böylelikle bitirmiş oluyoruz. Ve bir sonraki dersimizde görüşünceye dek Allah'a emanet olun diyoruz. 15. sigayı yapmış olacağız inşallah haftaki dersimizde. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.